Babam, en yorgun, en özlemli ve en büyük çığlıklarımın susturulmuş haliydin sanki. En zayıf yanım, en çaresiz tarafım, babam. Babam, elleri nasırlı, gözleri ışıltı saçan, yüreği tertemiz olan, bir karıncayı bile incitmeye kıyamayan babam. Yokluğunun yokluğum olduğu akşamlarda seni arıyordum Ankara'nın tüm sokaklarında. Her köşeye sinmiş anıların hafızamdan silinmiyordu. Nereye baksam seni görüyordum ya da beni hayata bağlayan gülüşünü. Çocuklar gibi şendin, bayramlar gibi güzel. Babam, ben unutmadım ne seni, ne de eve gelirken bana getirdiğin patlamış mısırları ve de sarı saçlarımı okşamanı. Hep uzak kaldık sevdana. Ya sen uzaktaydın, ya biz sana çok yakın değildik. Geçti ömrümüz işte böyle. Bir sevgine doyamadım, bir de sarıldığındaki kokuna. Hani derler ya, cennet annelerin ayaklarının altındadır diye. Bence babaların da kokusunda gizlidir cennetin kokusu. Babam, sen hep yalnızdın, ıssızdın, sessizdin ve her şeyi içine atıp sessiz sessiz ağlardın. Hayat seni bir o tarafa savurdu, bir bu tarafa. Koştun, çabaladın, yoruldun. Belli etmedin yorulduğunu yine de. Yaralandın kimi zaman, yaranı sakladın. Sakladın üzüntülerini, tek biz mutlu olalım diye. Elinde bir kağıt, bir kalem, bir tebeşir. Gece demeden, gündüz demeden bizler için koşuşturdun durdun. Düştüm, elimden tutup kaldırdın. Hastalandım, ateşlendim, bana baktın. Birlikte ne çok anı biriktirdik seninle, ne çok acı. Şimdi ise sonu gelmez hasretler sardı dört bir yanımızı. Yokluğunda ağlayamadım o gün. Anlayamadım tam gittiğini. Sonra sonra koydu yokluğun. Neden sonra anladım ki artık yoktun. Babam, artık yoksun. Artık elime telefonu alıp seni arayamayacağım. Günaydın baba, nasılsın diyemeyeceğim. Ne tuhaf, ne acı.
Hayat sensiz artık kısalıyordu. Ama sana hasretim gitgide büyüyordu içimde. Bazen gözyaşı oluyordu yanaklarımdan süzülen. Bazen de kor olup yakıyordu yüreğimi. Ve ben artık ne zaman kendimi kötü hissetsem sana gelmek istiyordum. Babam, bir şiir yazayım dedim sana. Sen ölmeden, ben özlemeden.